Parayı teslim ettikten sonra ayrılmasına izin ver. Ama sakın gözden kaçırayım deme. Kendini fark ettirme demeye artık lüzum görmüyorum. Bana isimle gel. Sakın bana mazeretlerle geleyim deme Mustafa.
Tamam baş üstüne hanım.
Hayırdır Senem Hanım? Bu aralar yoğunsunuz galiba. Dün açılışta da göremedim sizi.
Maalesef İstanbul'da işler umduğum gibi gitmedi de.
Biliyorum. Duydum. Evi de boşaltıyormuşsunuz. Tümden buralı oldunuz galiba. Yazık.
Küçük Esma.
Ne yapıyorsun böyle çökmüşsün yere?
Mustafa beni çarşıya götürecekti. Onu bekliyorum.
E ben götüreyim. Çınar altında bir kahve ısmarlarım.
İyi olur da benim alışveriş yapmam lazım ya. Seni hiç yormayayım.
Ya benim de bitirmem gereken bir proje var. Onu bitiririm. Kafede beklerim. Sonra çıkarsın buluşuruz. Hadi bir içelim. Havandayız.
Ya, olurdu da ya benim işim uzun. Seni ağaç ederim sonra şey... Yarın mı şey yapsak? Ha?
Tamam. Benim çıkmam lazım.
Tamam.
E görüşürüz. Üşütme sen de.
Çok teşekkür ederim Mustafa. Zahmet oldu sana. İyi günler.
Bir de sayıyorsun utanmadan.
Yerde bulsan say demişler.
Seninle artık hiçbir hesabım kalmadı, tamam mı? Yakamdan düşeceksin. Benden alabileceğin son şey bu, haberin olsun. Artık canımı da alsam bu kadar yani.
Güle güle. Özletme kendini.
Bir daha karşıma çıkarsan seni de alır kardeşimin yanına giderim. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Bunu o kalın kafana sok.